Kazağınızın kolunda yırtık mı var? Ya da en sevdiğiniz ceketinizde büyük bir delik olabilir mi? O yırtık kot pantolonu henüz atmayın. Bu videoda size bir iğneye nasıl iplik geçireceğinizi, küçük bir yırtığı nasıl dikeceğinizi ve daha büyük bir deliğe yama yapmayı göstereceğiz. Hazırsan başlıyoruz. İğneye iplik geçirmek. Sert kumaşlar için kalın bir iğne ve yumuşak kumaşlar için ince bir iğne seçin. Delikten yaklaşık 2,5 kat daha uzun bir iplik kesin. Daha büyük delikler için temel kural, deliğin boyutundan yaklaşık 2,5 kat daha fazla ipliğe ihtiyacınız olacak olmasıdır. Daha küçük delikler için ise yaklaşık 60 cm iplik kesin. İğneye iplik geçirin ve ipliği düğümleyin. İğne gözünün her iki yanında eşit uzunlukta iki iplik olacak şekilde ipliği iğneden çekin. Ardından, iki ucu basit bir düğümle birbirine bağlayın. Yırtık veya küçük delik onarma. Giysiyi ters çevirin ve deliği ortaya çıkarın. Kumaşı ters çevirmek deliğe daha iyi erişmenizi sağlar ve ayrıca diktiğinizde dikişin görünmemesini sağlar. İlk dikişi deliğin bir ucunda yapın. Deliğin kenarlarını, giysinin iç tarafında hizalanacak şekilde birleştirin. Ardından, iğneyi deliğin bir ucundaki kenardan yaklaşık 2 mm uzağa sokun. Her iki kenarı birbirine sabitleyin ve düğüm kumaşa ulaşana kadar ipliği sonuna kadar çekin. Ardından, iğnenin ucunu yırtık boyunca, yaklaşık 2 mm kenarlardan yukarı doğru geçirin. Deliğin sonuna ulaşana kadar dikişi tekrarlayın, böylece yırtık sıkıca kapatılmış olur. İpliği bağlamak için iğneyi son dikişten geçirin. Dikişi bitirmek için, iğneyi sokup çekerek son bir dikiş yapın. İğneyi kısmi dikiş tarafından oluşturulan ilmeğin içinden geçirin ve ardından sıkıca çekin. Bu şekilde bir veya iki dikiş daha yapın, iğneyi aynı delikten geçirin ve ipliği bağlamak için her seferinde ilmeğe sokun. Ardından ipliği yeni düğümün hemen üzerinden kesin ve deliğiniz düzelsin. Büyük bir deliğe yama nasıl yapılır? Deliğin uzunluğunu ve genişliğini ölçün. Yırtık veya deliğin en büyük kısımlarının ölçülerini bulmak için bir cetvel veya ölçüm bandı kullanın. Delikten yaklaşık 4 cm daha büyük bir yama kesin. Hem renk hem de ağırlık olarak giysinin kendisiyle aynı veya benzer bir malzeme kullanın. Yamayı giysinin alt tarafındaki yerine sabitleyin. Kumaşın düz durması ve büzülmemesi için deliğin kenarlarını mümkün olduğunca birbirine yaklaştırın. Ardından, yamayı giysinin iç kısmındaki yerine geçici olarak sabitlemek için dikiş iğneleri kullanın, böylece yama yırtıklardan yukarıya baksın. Yamanın çevresi boyunca devam eden bir dikiş kullanın. İğneyi yamanın altından yukarıya doğru sokun, ardından yamanın kenarı boyunca yaklaşık 6 mm kumaşa tekrar batırın ve yamayı giysiyle birleştirin. Ardından iğneyi bir önceki dikişten 6 mm uzağa kumaşın içinden geçirerek, noktalı bir çizgi veya akan dikiş oluşturun. Bu dikişe yamanın kenarı boyunca devam edin. Yırtık kenarları dikiş yaparak güçlendirin. Deliğinizde düzensiz şekilli yırtıklar varsa, bunları yama boyunca düz bir şekilde yamaya kadar dikin. Ardından her bir sırayı yaklaşık 2,5 mm olacak şekilde, yamanın tüm alanı boyunca ileri geri hareketler ile dikin.
İpliği bağlamak ve kesmek için iğneyi son dikişinizden geçirin. Yamayı bol dikişlerle giysiye sabitledikten sonra, iğneyi son dikişinizden geçirin ve bağlamak için sıkıca çekin. İpliği sabitlemek için bunu bir veya iki kez daha tekrarlayın. Ardından düğümün hemen üzerinden kesin. Son olarak kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız.